Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle The Smiling Man oyununu oynayacağız. Bu da bir korku oyunu. Galiba şu pis pis sırıtan adam bize musallat olacak.
Pişmiş kelle.
Pis pis kelle. Hemen başlayalım.
Noxus Game Studios'una. Nice.
Film bu çok gelecek bence ya.
Korku değil, gerilim değil mi?
Smile Dog'u biliyor musunuz arkadaşlar? Hiç duydunuz mu bilmiyorum fakat o tarz bir şeye benzettim. Başla artık. Başla. Heh.
Konuş artık. Bir gece yiyecek almak için markete gittim. Hani birkaç kere yapıyorum bunları haftada. Hani sadece yemek almak için değil de. Abi akşamın bir sakinliği var diyor ya. Bir de bu sefer aynen biraz farklıydı bu sefer.
Ha, gezmek için gidiyor.
Bu kötü şeyle en böyle kötü formunda karşılaştım. En kötü sürümünde. Uzun boylu, gülümsüyor ve korkunç bir enerji dağıtıyor sanki etrafına. Biraz hani geç daha çıktım. Hani normalde daha erken çıkıyordum akşam.
Gece 2'de mi çıktın abi?
Gece 2'de çıktım.
Mal mısın?
Tekel bayiye gitmiş. O geceden sonra bir daha o saatte ben dışarı siksen çıkmadım yani.
Yani bence çıkma abi. Bence bu gece çıkmasaydın çok güzel olabilirdi. Ne güzel oyun ortaya çıkmazdı.
Sen de yarrağını kemirirdin.
Tekrar uyandı.
O reis reis International İngilizcesini konuşturdu. Sanırım tüm uykumu kaybettim. Yani sürekli uyandıysan evet bir manası yok. Yani shift'te koşabiliyormuş. Neyse bir yürüyüşe çıkayım. Bir de benzinciye gideyim bir şeyler alayım. Abi benzinciler de çok çok güzel oluyor benzinciler ya.
Neyse en azından perdesi var.
Şey kokusu falan.
Mazot kokusunu mu seviyorsa git mazot. Git pompayı sık abi.
Yok mazot değil. Benzincinin içindeki parfümler oluyor ya böyle dükkan içinde.
Nereden çıkıyoruz?
Abi boş rafım var. Satsana dolabı direkt.
Ha, anahtar buradaymış.
Anahtar.
Lütfen kapını kilitle.
Markete git.
Of Allah belanı versin. Nereden gideceğiz? Burada olmadı kesin bu tarafa gideceğiz bence.
Galiba.
Neyse biz koşalım. Abi oyundan başladı, ben hemen gerildim. Orada biri var. Siktir git la. Bu saatte ne yapıyorsun? O adam.
Bak bak.
Aha o adam.
La o zaten menüde görsün ama.
Allah için koş. Allah için koş. Şimdi ben doğru gitmiyoruz ha.
Doğru mu gidiyoruz? Doğru mu?
Doğru gibi ya. Düz gidiyor işte.
Ha hayır, burası da tamam.
Yiyecek bir şey al. Ve al, satın alacak bir şey al. Ama yiyecek diyelim o zaman.
Ha.
Önce bir bak diyor yemeğe diyor düzgünce diyor. View. E'ye mi basıyorsun? Ne yapıyorsun? Sol tık
Ben bakıyorum da bekle. Bunlar ne ki? Çikolata falan bence. Biz cips tarzı bir şey alalım abi. Gerçi hepsi aynı, birbirine benziyor. Cips bunlar mı?
Sen onlar bence. Onu aldırtmıyor galiba.
Aa,
Orada la.
orada mı?
Orada bir şey var bakayım. Şekil de göre kaçtım. Kaysolas.
Yok.
Oldu yemedim. Evet, fiyatlar. Makarna bir paket 1,5 dolar. Bir şey seçtin ama zevk.
Ne oldu?
Öde diyor git kasada.
Şey, yolda bir tane adam var, beni öldürmek istiyor.
İyi akşamlar 30,5 dolar. Ne aldın lan?
Bilmiyorum ki, ne aldım haberim yok.
Eve dönüş.
Allah kahretsin. Allah kahretsin, seni gecelikle sokağa çıkaran anneyi sikeyim ben. Gerçi annem var mı bilmiyoruz ki. Yo, niye böyle oldu?
Ne bileyim.
Ne olur ışık. Ne olur ışık. Abi çok gerildim ya. Şimdi karşımda belirse var ya, altıma sıçarım amına koyayım. Ah çok kötü gerildim, kalbim acıyor. Adam da yok orada. Bizim evimiz nerede?
Ne bileyim.
Evimiz hangisiydi?
Geçse herhalde durur ya. Demek ki daha. Oğlum daha yürüdük mü lan?
Koştuk, şu an koşuyoruz biz. Bu kadar yürüdüğümüzü düşünmüyorum. Aa!
Ne oldu la?
Bizim evin önüne şey yapmış ama kusmuş amına koyayım. Sonraki gece.
Abi sen mal mısın? Niye her akşam dışarı çıkıyor? Lan sikim çok gerildim. Öleceğim şimdi gerginlikten.
Markete git. Bak ya. Bu da belasını arıyor.
Bence de. O zaman biz buna kesin kaçacağız, bir şey olacak.
Yani çekirge bir sıçrar, iki sıçrar. Üçüncüde. Ne oldu?
Kaçamıyoruz. Kaçamıyoruz.
Ne istiyorsun? Sesi mi kapattın ya?
Çok azalttım. Aşırı sesliydi de. Ne istiyorsun benden lanet olası orospu çocuğu?
Manyak ya bu.
Mahallenin delisi işte amına.
Bizim Hüseyin abi.
Biz niye hareket edemiyoruz? Ne oldu?
Ne bileyim.
Ya amını sikip seni amını. Heh. Adam peşinden mi gidiyoruz? Ne? Ne?
Hayatta kalmayacak yok.
Nerede lan bu benzinlik? Aa! Ne oldu?
Nereye?
Polis. Polis. Polis.
Saklanacak yer yok mu?
Giremiyoruz ki. Ne yapmış? Gözünü oymuş la. Ne yapacağız?
Şu an meşgulüm ben.
E böyle kaldık mı?
O psikopat öldürmüş bunu.
Holy shit. Bir sikecek herhalde.
Ne saçma bir son ya.
Kötü son. Oğlum iyi son da var. Gerçi doğru lan. Oyunun başında söylüyordu. Atlattım diyordu. Benzinliğe girmeyecektik galiba ya.
Eve mi gidecektik? Eve de öldürdü ki amına koyayım.
Yok, dümdüz yarayıp gidecektik buradan galiba.
Öyle şey mi olur ya?
Ne yapacak ki başka koşmaktan başka?
Evet, yine ben bir oyunu beğenmedim.
Sen de kötü son yapıyorsun amına koyayım.
Ya benim bahtsızlığım bence.
Bak.
Bahtsızlığım, evet. Hastalığıma veriyorum arkadaşlar, biraz gripim de. <laughs> Umarım izlersiniz, umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Bu kadar da oyun. Dikkat edin kendinize, görüşmek üzere.